Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir sorum olacak. Yani tam bugün, yani saat 10'da filan atıyorum bu videoyu herhalde. Herhalde saat 11'de filan biz atarız. Yani size bir soru olacak. Sence kanalımın ismine ne koyayım? Biliyorsunuz zaten direkt Pusat Ali Ergün yazınca kanalım çıkıyor. Pusat Ali Ergün değil de yani değişik bir yani şey koyalım mı? Değişik bir isim koyalım mı diyorum. Yani siz nasıl isterseniz, ileride bir tane kanal açacağız. O kanalı istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Görüşürüz.